O iyi bir sen iki kişi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paralarımızı çektik, değil mi? Sizinle dünyanın en iyi şeyini yapmaya devam ediyoruz. Bakın burada ben biraz büyütmüştüm en son işleri. O yüzden sizin bu tur final turu, evet. Neden iki tur yaptığınızı düşünürseniz gece geç saatlerde bile sizin için video çekiyorum. Kıymetimizi bilin lütfen. Biz burada gerçekten çalışıyoruz ve hiç soluk almıyoruz. Değil mi?
Evet öyle.
İşte hiç soluk alamıyoruz biz, o yüzden lütfen bize şey yapın, acıyın bir, acımayın da bize bir abone olun lütfen.
Bahaneyle
Abone olanlara çok seviniyorum. Abone olanlara iyi şans dilerim.
şu kapının içindeki bu sivilceler bir geçti.
Değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey var. Diğerleri konuşuyor ya. Benim daha video çektiğimin farkında değiller, değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle dünyanın en şeyini yapıyoruz.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
En zor hobisini yapıyoruz işte.
Gözler
Ve süremiz daha çok.
gözler gidiyorsa değil mi?
Merak etmeyin ben.
Bir tanemiş. Gözler gidiyor senin diyor.
Evet. İki yapalım.
İyiymiş. Ben bir tane kafa yapamadım.
Gaza geldim ben.
Eskiden.
Ben biraz alıştım yani.
Hmm.
Ben gülüyorum. Biraz öyle.
İyi, o da üstüne geliyor. Ay Allah'ım yarabbim.
Ya uykum geldi ki.
Tabii.
Benim daha az uykum gelmedi değil.
Bir 5'te uyudum. Sen yani.
Ben de dörtte uyudum. <laughs> Gece uykusuz, uykusuz ya.
Arkadaşlar çok özür dilerim, ben biraz konuşmayı kestim. Buraya biri geldiyse onu benim süper, bende de bir şeyler var. Onu güzel bir dövebilirim isterse.
İyiymiş.
Yani
Arkadaşlar işte demeye çalıştığım şu.
tamam.
Sakın kötü olmayın. Arkadaşlarınıza hep iyi davranın.
Hı hı, aynen.
Ve kimseye de vurup acıtmayın canını.
Şeyden gidip geliyorsun zaten. Ayrıca.
Arkadaşlar onu demeye çalışıyorum size.
Hmm.
Tamam mı? Kimseye canını acıtmayın lütfen.
Ya neye yardım çocuklar?
Hayır.
Nasıl yediniz çocuk?
Orta çocuklar aynı. 7 yaşında düşünüyorsun.
Ne çeşitli yemek yiyeceğiz.
Yani sen çok erken
Oturuyorlar sofrasında.
Çok şey.
bir yaşta yani 4'e kadar falan.
Ne?
Peki İşte
Ha.
dayım var.
Ha.
Yani yengem onlar
Hmm.
işte bir de diyor ki yani hani diyor ki ama eşlerin olmasın. Hani o gelen hepsi birbirine bakıyorlar aşağı.
Hmm.
Böyle sohbet, muhabbet, şey.
Ne diyorsun?
Çok güzelmiş. Ben okul yani tabii önce okuma var. Profesör
Bitirdin mi?
Ben
Ha.
üçüncü çocuk okuma yazma çocuk okuma yazma birinci babası
Kaç yaşında? 30. Hmm.
gereken gibi şey
Arkadaşlar konuşmayı gerçekten unutuyorum, özür dilerim. Siz buradaki en iyi arkadaşlarsınız. Sizden daha fazla bir şey istemiyorum. Sadece bir abone istiyorum, onu da alamıyorum hiç. Arkadaşlar ben bir de bu akılların şeyini şey yapacağım en sonunda. İnne dalacağım, görecekler. He, bu sefer o şeyin işe yaramıyor değil mi?
Orada bir yabancı doktor
Zero.
kanser hastası.
Arkadaşlar siz de benim gibi dayanıklı bir şey yapın.
Şimdi
İkinci katı da bir de bu son bölümümüz, yani doyasıya eğlence çıkaracağız bu bölümümüzde. İkinci, üçüncü katları da yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. İnşallah yaparız. O yüzden tüm gücümle şey yapıyorum oradan. Yaldırıyorum. Üst katlara çıktıkça yeni özellikler şey yapacağız. Bu arada ikinci son dediğim birkaç, mesela ben 2 gün sonra 3. şeyi de çekeceğim öyle. Aha, yeni özellikler geliyor. Arkadaşlar yeni özelliklerimiz gelecek. Bu özelliklerden her birini açmak için sabırsızlanıyorum. Bu arada bu son şey dediğim, biraz dinlenmem gerek. Benim içerik üretmem gerek. Bir sonraki video konusu için. Ne bak. Arkadaşlar biraz bir aile sorunu oldu. Küçük bir bakışma. Bakışma.
Şimdi siz zaten olduğunuzda ne kadar hoşuna
Arkadaşlar yeni özelliğimize bakın.
Hı.
Fazla para. Tabii canım, onu yaptıran parasını Karısı.
Tabii daha da hani başkası yapsa daha da sinirleniyor.
Tavşan. Tavşan. Hiç konuşmuyor musun? Oldu gitti seni. İyi bir de oturdular işte.
İyi ne yaptı işte. Ondan sonra böyle
Hı. Yunus ne oldu? Dede büyümüş mü Fırat?
Ne?
Dur. Hadi bitir de konuşacağım.
Ya tamam. Siz de başıma mı gelmek için toplandınız? Arkadaşlar şeyimi yapıyorum elimden geldiğince. Buradaki katımı yaptım. Az sonra videomuz bitecek, o yüzden videomun tadını çıkarmaya bakın, kendinizi şöyle üzmeyin bitecek diye. Daha güzel içeriklerle geri geleceğim. Slime Rancher videolarını özlüyorsunuz, onlardan gene yapacağım. Bu neymiş arkadaşlar? Ne oldu? Bir şey olmadı.
Arkadaşlarım söylüyor. Onlar onları görüyor.
Bunları görüyor.
Onlar bizi görüyor.
Arkadaşlar bakın buradan her şeyimizi yapıyoruz.
Onlar onları görüyor.
Tüm özelliklerimiz geliyor buradan. Videomuzun süresi bittiğinde hızlıca şey yapacağım gene. Demeye çalıştığım şu, ben arkadaşlarım için her zaman her şeyin en iyisini yaparım.
Biliyor musun? Ben
Hiç kimse laf etmesin.
Ne kadar?
10 dakikamız kaldı. Çok az bir süremiz, hatta 10 dakikadan daha az kaldı.
Çekimleri yapıyoruz arkasına zaten iPhone Çocuk olmuştu.
O yüzden hızlı olmaya çalışıyorum.
Bak.
Sonra çocuk onu kurguluyordu, onu kesiyor, biçiyor, yapıyor.
Ha ha ha.
Ve onu atıyordu. Bana çekiyor falan.
Aferin.
Sonra aşağıda onları çekebiliyor. Allah sanki bir şey benim
Arkadaşlar bugün sizde işte en iyi şeyi yapacağız. Bundan sonra da içerikler gelecek.
Dekor yapıyor.
Onu
Onu almış oturmuş.
Kimse kendini üzmesin.
İstediği kafasına takılıyor.
Ne kadar güzel.
İstediği şey yapıyor.
Oh, güzel.
Üzülen de kendi kendine üzülsün.
Sonra bir atıyor.
Sorun yok. Şaka şaka. Kimse üzülmesin. İnşallah dünyada kimse üzmesin Tanrı. Amin. Bugünlerde insanlar sadece kendilerini şey yapıyorlar. Başka kimse önemsemiyorlar. Ama siz onlardan değilsiniz, ben biliyorum. Siz iyi kalpli, iyi insanlarsınız. Merak etmeyin, sizden kötü bir şey olmaz. Aksine belki biriniz doktor olursunuz, belki biriniz zaten doktorsunuz. Ya kısacası herkesin kendine özel bir kalbi var ve en büyük şey para değil, kalptir.
Tamam mıyız?
Yok.
Hadi patladı.
Tamam olmak üzereyiz ama.
He?
Ama tamam olmak üzereyiz. Tamam olmak üzereyiz bak.
Aynen.
Benim de son saniyelerim. Çok az kaldı. Bakıyorum ne var ne yok yapabileceğim. Aa, iyisiniz hadi genel videoyu bitirmek üzereyim. Arkadaşlar bugün sizlerle güzel